Selamlar arkadaşlar. Yaklaşık iki aydır kanala video atmıyordum. Atmamamın sebebi de işlerim çok yoğundu. Ee, kanalize olamadım video çekeyim diye. Daha sonra da bildiğiniz üzere İzmir depremi girdi araya. Ee, keyfimiz yoktu. O yüzden hiç video çekesim de yoktu. Hatta hala keyfim yok. Ee, bildiğiniz üzere sıkıntılı bir süreç yaşadık İzmir olarak ki yaşamaya devam ediyoruz. Hani çok şükür bizde bir sorun, bir sıkıntı yok ama Bornova tarafında e, yardıma muhtaç çok fazla aile var. E, o yüzden dediğim gibi keyfimiz yok. Dün akşam evde otururken bir biraz YouTube'da gezineyim dedim. Bir, birkaç video izledim yine Captiva ile ilgili. Zaten başlıkta da belirttim. Captiva hararet sorunu ile ilgili olacak bu video. E, hararet sorunu Captiva'nın kronik sorunu mudur? Bununla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ee, yine çok fazla bilgisi olmayıp fikri olan arkadaşlar bir şeyler söylemişler, video çekmişler, storyler atmışlar, Captiva'yı gene yerden yere vurmuşlar. Bu konulara değinmek istiyorum. Sizin de bilginiz olsun. Ee, Captiva'nın öncelikle Captiva, hararet sorunu Captiva'nın kronik bir sorunu değildir. Ee, buna bir değinelim. Bunu bir anlayalım artık. Ee, kronik sorun bence araçlarda kronik sorun yoktur. Kronik sorunu sahipler vardır. Sen arabanı zamanında bakımı yaptırmıyorsan, değişmesi gereken parçaları zamanında değişmiyorsan veya atıyorum bir parçan bozulduğunu tamir et, şey, değiştirmek yerine tamir ettiriyorsan, e, yarım yamalak tamir ettiriyorsan o araba sana illaki sorun çıkartacaktır ve e, bu kronik sorun yerine geçmemeli diye düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. E, bu konuyla ilgili olarak demişler ki Captiva'da hararet sorunu kronik bir sorun, sürekli hararet yapıyor. E, öyle bir durum söz konusu değil. Nereden biliyorsun diyeceksin. Ben e, arabayı kullanalı yaklaşık bir sene oldu. Bir seneye geldi. Çok fazla servise gittim ve çok fazla Captiva sahibiyle konuştum ve benim tanıştığım, konuştuğum kişiler arabalarına gerçekten bakan insanlar ve bir tanesinin bana Captiva'nın hararet yaptığından dert yandığını duymadım. Yani benim arabam işte atıyorum devir daim bozuldu, değiştirdim, gene hararet yaptı, yine bozuldu, yine değiştirdim. Devir daimi beş kere de. Bunu diye, diyen kimse bana olmadı. O yüzden e, ben de artık şuna kanaat getirdim. Sen eğer arabana bakmazsan arabada sana bakmaz. Bu iki kere iki dört. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. E, Captiva almak isteyen veya Captiva kullanıcılarının e, ilgisini çekeceğini düşündüm. Mesela veya atıyorum Captiva'nız vardır. Önceden bakımlı bir araba değildir. Şu anda hararet sorunu yaşamışsınızdır. Yapmanız gereken şeyleri kendi bilgim dahilinde sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Öncelikle konunun biraz teknik olarak e, tekniğine girelim. Şimdi bir aracınız var. Aracınızı yürüten bir motorunuz var. Ve bu motorunuz yüksek hacimde, yüksek ısılarda çalışan bir makine. Yani kul yapımı bir makine. Bu Allah yapımı değil. Yani kusursuz değil. İnsanoğlu kusursuzdur ama makineler kusursuz değildir. Yani bugün Porsche'de, Ferrari'de, Lamborghini'de, işte Audi'de, Volkswagen'de, B M W'de kusursuz araçlar değil. Bunu bir unutmayalım. Ee, yüksek Isılarda çalışan motorunuzu soğutmak için bir sisteminiz var. Bu sisteminizdeki parçaları e, sayıyorum. İşte motor soğutma sıvısı kabı. Önün aracınızın bir kabı vardır. Oraya siz motor sorunuzu soğutmak veya kışın motor ısınızı korumak için antifrizle doldurursunuz ve çalıştırırsınız. O kaptan giden hortumlar, işte termostatınız var, devir daiminiz var ve radyatörünüz var. Bir döngü içerisinde motorunuzu soğutmaya yarayan ekipmanlarınız bunlar arkadaşlar. Şimdi bozulduğu zaman diyelim ki termostatınız bozuldu. Termostatınız bozulduğu zaman arabanız hararet yapabilir. Kabınız delinmiştir, su kaybediyordur, arabanız hararet yapabilir. Radyatörünüz delinmiştir, fark etmemişsinizdir, sürmeye devam etmişsinizdir, arabanız su kaçırmıştır ve hararet yapabilir gibi gibi bunları size e, sayabilirim. Hortumunuz çatlar, her şey olabilir. Yani bu kul yapımı olan bir makine değil mi? O yüzden sizin bunlara zamanında e, güzel şekilde bakım yapmanız ve paradan kaçmamanız gerekiyor ki arabanız hararet yapmasın ve size ilk etapta motor üst kapağıyla başlayıp elinize motor alacak kadar ileride e, sorunlar çıkarmasın. E, ne olur? Şimdi siz arabayı yolda giderken radyatörünüz patladı. Fark etmediniz, sürdünüz beş on kilometre, gözünüz bir çarptı harareti, araba hararet yapmış. Hemen sağa çektiniz. Hemen istop etmeyin bu arada. Arabayı çalışır vaziyette bırakın. Bir on beş yirmi saniye sonra istop edin. Çektirdiniz tamirciye, tamirci insaflı tanıdığınız bir tamirci dedi ki abi sadece üst kapakla kurtarırız der. Üst kapağınızı yaparsınız, iki buçuk üç lira beş lira neyse arabanızı kurtarırsınız. Arabanın modeline göre değişir. Veya e, sizi onu hiç fark etmediniz, kullanmaya devam ettiniz. En son hararet yapa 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 motoru kucağınıza aldınız. O zaman Allah yardımcınız olsun. Bu da insanoğlunun dikkatsizliğinden kaynaklanan bir durum. Yani sizin arabanızın kronik sorunuyla alakalı olan bir durum değil. Captiva'larda e, olan sorunsa şu. E, bakmıyorsunuz, arabanıza bakmıyorsunuz, ilgi göstermiyorsunuz ve arabanızın sizi yüz sene boyunca sorunsuz bir şekilde yakıtını koyduktan sonra taşımasını bekliyorsunuz. Böyle bir dünya maalesef yok. Keşke olsaydı. Motor soğutma sıvısını sürekli kontrol etmeniz gerekiyor. Bu motor soğutma sıvısı yerine su yerine antifriz koymanız gerekiyor. Yani şu algıdan da kurtulun. Antifriz sadece kışın kullanılır, yazın kullanılmaz demeyin. Sürekli antifrizinizi koyun. Neden? Çünkü az önce saymış olduğum parçaların içinden sürekli su devir daimi olurken parçalarınızın e, oksitlenmesine, paslanmasına sebep olabiliyor ve e, arabanız arıza çıkartabiliyor. Ama, ama antifriz e, arabanızın paslanma konusunda, e, ara, parçalarınızın paslanma konusunda koruyor. Parçalarınızı koruyor. E, konu cümleyi kuramadım, kusura bakmayın. E, ve siz sorun yaşamıyorsunuz. Yani su yerine antifriz koyun. Ya antifriz yüz elli lira deli miyim ben antifriz vereceğim, işte beş liraya beş litrelik su alıyorum koyuyorum. Bunları bir geçin. Yani arabanıza bakmak istiyorsanız, ileride sorun yaşamak istemiyorsanız antifriz kullanmayı ihmal etmeyin. Antifriz kullandıktan sonra sürekli olarak arabanızı bakıma götürdüğünüzde antifrizinizi değiştirin. Yeni koymuş olabilirsiniz.
Değiştirin ki sürekli bir yenilik olsun e, haznenin içinde ve sistemin içinde. Daha sonra hortumlarınızı güncel, yani güncel derken hani bakımdan bakıma kontrol ettirebilirsiniz. Kuruyan, sertleşen hortumlarınızı değiştirmenizde fayda var. Bu ne zaman patlayacağı, ne zaman size zarar vereceği hiç belli olmaz. Dağ başında olursunuz, zarar verebilir. Şehir içinde olabilirsiniz, patlayabilir. Çözüm üretemeyebilirsiniz. Belki motorunuzu bile yakabilirsiniz. O yüzden bir hortum elli liradan kaçıp motorunu elinize almak istemiyorsanız hortumlarınızı kontrol etmenizde fayda var. Termostat. Termostatınızı ara sıra, ara sıra derken gene bakımdan bakıma kontrol ettirmenizde fayda var. Eğer, eğer bir sıkıntı gözüküyorsa termostatınızı değiştirebilirsiniz. Daha sonra radyatörünüze giden devir daim pompası, devir daim pompanızın ucunda hortumdan gelip devir daiminize giren bir kısım vardır. O kısım sadece e, sıvı olarak su kullanıyorsunuz. İleride oksitlenmeden dolayı tıkanabilir. Tıkandıktan sonra devir daiminize suyu almadan e, motoru elinize almanızı sağlayabilir. Onu kontrol ettirmenizde fayda var. Yapılacak şey, işte atıyorum beş yüz lira mı tuttu on bin bakımı? yedi yüz lira ver kardeşim. Bir devir daimini açtır. Devir daimin girişini temizlet. Bu seni ileride motoru eline almaktan veya harar, arabanı hararet yapmaktan kurtaracaktır. Mutlaka ve mutlaka bu parçaların kontrol edilmesi gerekiyor. Gelelim bu parçaları kontrol ettirmeyen insanlara. iki bin yedi iki bin sekiz model bir Captiva sahibisiniz. on iki yaşında bir aracınız var ve arabanızda hararet sorunu var ve siz bu parçalar hiç baktırmadınız veya arabanın beşinci altıncı sahibisiniz. Eski sahipleri hiç baktırmadı. E, normal olarak araba on iki yılda bu sorunları size çıkaracaktır. iki bin on bir olsa da, iki bin onda olsa, iki bin on üçte olsa, yani iki bin yirmi model bir arabada bile e, bu olabilecek durumlar. Sizin parçaları kontrol ettirmeniz gerekiyor. E, bu durum arabanızın kronik sorunlu bir araç olduğunu göstermez. Bu durum e, arabanıza bakıp bakmamanızla alakalı bir durum. E, ileride sıkıntı, sorun yaşamak istemiyorsanız mutlaka ve mutlaka aracınıza düzenli olarak bakın. E, Doblo aldık geçenlerde bir tanıdığımıza. E, hatta videoyu izliyorsa Tamer abi selamlar sana da. Doblo'nun daha önce motor soğutma sıvısı kabına sürekli su kullanılmış. Daha önce hiç antifriz kullanılmamış. Usta da bunu uyarmamış. Ve zamanla araba da sürekli yürüyen bir araba değil. Yeri geliyor üç ay beş ay yatan bir araba. Ee, radyatör altındaki tıpalar oksitlenme, paslanma yapıp deliniyor ve o su kaçırmaya başlıyor. Vatandaş bunu zamanında fark ettiği için e, bu sefer kendi ustası değil başka ustaya götürüyor. Usta da işte orijinal tapalarla değiştiriyor ve diyor ki işte bundan sonra arabanda antifriz kullan, su kullanırsan böyle sorunlar olabilir diye arkadaş uyarıyor ve arkadaş antifriz koymaya başlıyor arabasına. Yani bunun gibi yüz binlerce örnek verebilirim size. Ama bu demek değil ki Doblo'nun e, hararet sorunu kronik sorunu demek değildir. O yüzden dikkat etmelisiniz, aracınıza bakmalısınız, değerli, gerekli özeni, değeri göstermelisiniz ki araba sizi yarı yolda bırakmasın.
Ee, bu videoda toparlayacaklarım, söyleyeceklerim şimdilik sizlere bu kadar. O yüzden Captiva'yı artık kronik sorunlu bir araç olarak aklınızdan bir çıkartın. Captiva kronik sorunlu bir araba değil. Captiva değil, yüz elli dokuz değil, Insignia değil. Bunların hiçbiri kronik sorunlu bir araba modeli değil. Yani kronik sorun insanların beyninde, zamanında bakımını yaptırmıyorsun. yüz liradan iki yüz liradan kaçıp arabana zarar veriyorsun ve diyorsun ki ya ben bu arabayı aldım. Aldığım güne lanet olsun, motor aldım elime. Niye motoru aldın kardeş sen eline? kırk bin kilometre kullandım, bir kere bakıma götürmedim. Veya gittim yağ kullandım, dandik yağ kullandım. Veya gittim atıyorum dandik e, ucuz benzin aldım, ucuz mazot aldım. Gittim onlardan mazot aldım. Arabayı elime aldım. Allah belasını versin bu arabanın. Araba da sana daha ne yapsın? Yani e, toparlayacak olursak arabanıza bakın arkadaşlar. Arabanıza bakmazsanız araba size hiç bakmaz. Dediğim gibi bu bir kul yapısı, Allah yapısı değil, insanoğlu gibi mükemmel bir yapı değil. Bu bir kul yapısı, makine. Hiçbir araba mükemmel değildir. Eğer sen bakarsan araban seni e, uzun vadede güzel bir şekilde götürecektir. Ama arabana bakmazsan araba da sana bakmaz. Kısacası konunun özeti budur. Captiva'nın da e, kronik sorun olarak hararet sorunu yoktur. Bilginiz olsun. Devir daiminizi, e, termostatınızı, motor soğutma sıvısı kabınızı, antifrizinizi ve e, radyatörünüzü ve bu sistemi birbirine bağlayan borularınızı, hortumlarınızı kontrol ettirdiğiniz zaman e, bir sorun yaşamazsınız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala abone değilseniz bundan sonraki videolardan haberdar olmak için abone olmanızı rica ediyorum. E, kendinize iyi bakın diyorum. Bundan sonraki farklı bilgilendirme videolarında görüşmek üzere diyorum. Hepiniz hoşça kalın.